Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eksperini yapmamız için Honda P C X yüz elli geldi arkadaşlar. iki bin on altı model. Müşterimiz bu motoru almayı düşünüyormuş. Merak ediyor. Hani bir sorunu var mı, sıkıntısı var mı? Bakalım, inceleyelim beraber neler çıktı karşımıza. Arkadaşlar gelelim eksperimizi beraber yapalım arkadaşlar. Neler çıkmış görelim. Öncelikle motorumuz iki bin on altı model P C X. Daha önce kuryede kullanılmadığı söyleniyor. Ee, bakalım neler olmuş. Çünkü bu aralar bu P C X'in öyle bir durumu var. Kuryelerin eline düştü. Eskiden buna binerdik mis gibi kullanıcı olarak sıfır böyle çiçek gibi alırdık motorları. Ama kuryelerin eline düştükten sonra Spacey'e çevirdiler arkadaşlar ve piyasada kuryede kullanmadım yalanı dönüyor devamlı. En büyük sıkıntı bu. Yalan, yalan, yalan. Ülkenin en büyük sorunu zaten yalan. Ondan dolayı ekspertiz çok önemli arkadaşlar. Şimdi kuryede kullanılmamış P C X'imizi beraber inceliyoruz arkadaşlar. Gelelim öncelikle görebildiğimiz taraflara. Çamurluğumuza bir bakalım. Gelelim çamurluğumuza. Çamurluğumuzda bir sıkıntımız yok. İçteki tırnakları e, düzgün. Sıkıntı yok. Kırığı çıkığı yok. Bir problemi yok. Ön lastiğimizin yönü düzgün. Ön lastiğimiz Anlaş Torneo modeli. Lastiğimiz güzel arkadaşlar. Şimdi diskimiz gördüğünüz gibi yemiş arkadaşlar. Zamanında değişmeyen balatalardan artık incelmiş. Bakın görebiliyorsunuzdur oradan çizgileri. Böyle çizgi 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 içe dönüş. Bir eline değdiğinde pütür pütür olduğunda böyle pütür pütürse oralar zaten bir sıkıntı mevcut. Daha önce bir hasar almış ve hasarın üzerinden bir hasar bir hasar daha ya da öyle kullanılmaya devam edilmiş. Ön disk bitik öncelikle. Ön diskimiz kötü ama balatamız yeni değişmiş. Bakımı yeni yapılmış balatanın. Balata yeni yapılmış. Muhtemelen satmak için toparlamak amaçlı bazı şeyler yapılmış motorda arkadaşlar. Ama ön diskimiz yemiş durumda. Şimdi yan granaja gelelim. Böyle yan Şimdi bu yan granaja geldiğimizde şurada bir izimiz var. Bu sola düşmüş zaten motor. Sola yatık. Ee, ama şuraya geldiğimizde motorumuzun şuradaki hasarını çek. Ee, şuradaki hasarımızı çek. Şuradaki hasarımızı çek. Şuradaki hasarımızı çek. Şimdi bunun iç tırnaklarında bir sorun yok. Ama dışarıda problem yaşamış. Şimdi azıcık kaldırıyorum motoru. Gelelim marşpiyel tarafına. Marşpiyeli zaten şurada görebiliyorsunuzdur. Bakın tırnaklar çıkık. Sola düşmüş zamanında. Görüyor musunuz? Hani burada da çıkık, bak hatta böyle göstereyim. Şuradaki kırığı da göstereyim. Şuradaki e, yarığı da göstereyim. Yani bu birçok kez bakın bakın şuraya bakın. Birçok kez sola düşmüş. Birçok kez sola düşmüş ve bağ neler olmuş. Hani şimdi motor böyle baktığınızda çok güzel. Hiçbir sorun yok gördüğünüz gibi motorda. Hani var da hani bazıları yaklaşmaz ama kuryede kullanılmadığı için motosikletimiz. Şimdi tabii ki de motoru düşürebilir. Tabii ki de motorda bazı kazalar, sorunlar olabilir. iki bin on altı model bir motosiklet bu. Şimdi marşpiyelimizi gördük. Ee, öndeki koruma demirimiz yok. Piyasada yok. Muhtemelen kazadan sonra çıkarıldı. Kullanılmaz hale geldi. Şurada bir koruma demiri var. Şu koruma demirimiz var ve bu koruma demirleri olduğu halde koltuk altımız Gördüğünüz gibi bunun iç, içteki tırnakları da kırık arkadaşlar. İşte bunun iç, iç tırnakları kırık. E, motor buraya düştüğü için burada da bir hasar var. Zaten şuralara geldi, şuralar oynuyor yani, tamam mı? Bir sıkıntı oluşturur mu? Evet oluşturur. Ya nasıl oluşturur? Yani burada hasar var, burada hasar var, burada hasar var, burada hasar var. Disk bitik. Daha daha yeni başladık. Kuryede kullanılmadığı için. Doğru, <laughs> yani şimdi ben kuryede kullanılıyor mu kullanılmıyor mu bunu hani anlarım arkadaşlar. Yani motorun o yediği darbeler, hani orada oluşabilecek hasarlar, e, artı olarak içeride neler dönmüş, içerideki tırnaklar, boyalar. Buradan anlıyoruz arkadaşlar işi. Şimdi e, motorumuz zaten şu bölümler, şu bölümlerde bir sıkıntımız yok. Çantamızda bir sorun yok. Çanta demirimiz bayağı eskimiş. Bu demir bir boyanmaya ihtiyacı var bence. Stopumuzda sorun yok. Bu arada arkadan bir hasar almamış motosikletimiz. Bu stopumuzda fazla bir problemimiz yok. Çamurluk tarafından arkadan hasar almamış. Şuna bir vida gerekir. Çok ses yapar bu. Bak duyuyorsunuz. Çok ses yapar. Arka balatamız bitik arkadaşlar. Arka balatamızda hem bitik hem burada gel böyle hem burada bir yay olması lazım. Yay yok. Hem burada bir tane çeki demiri var. Şurada bir demir olur burayı. Bu açar. Bu siz buradan oradan sıkarsınız. O demir de bunu buradan açar. Burada da bir tane yay var. O yay da piyasada yok. Evet. Debriyaj kısmına geçelim. Debriyaj kısmımız güzel arkadaşlar. Dediğim gibi bakım yapılmış motora, satılmak üzere hazırlanmış diyeyim ben size. Debriyajda, ön varyatörde ve kayışımızda hiçbir problem yok. Evet, bakımı yapılmış güzel. Hatta şunun üstüne baktığımda E, bu da güzel. Ayaklığımız sağlam, ayak yaylarımız sağlam, fren telimiz sağlam. İçeriden de sağlam bunlar. Bunların bir sıkıntısı yok. Geliyorum ama olaylar olaylar değişmeye devam ediyor şimdi burada. Şimdi bu tarafa geldiğimde fara gelelim abi arkadaşlar. Bu far içten tırnaklarda kırıklar var. Bunlar oynanmış. İçteki tırnaklarında kırıklar oluşmuş. Tamir edilmiş. Evet, çalışıyor mu? Her şey çalışıyor ama bunu bilmek sizin hakkınız. Fara gel böyle bakın şimdi. Farı şöyle göstereceğim. İçten kırık görüyor musunuz burayı? Şimdi şöyle de bakarsanız şuradaki izler görünüyor. Görünüyor buradaki izler. Şimdi bu izlerin hepsi kırık. Bunlar kırık olduğu için farımızın içinde de tamirler var. Tamam, çalışıyor. Bir problemimiz yok ama bunlar bilinmesi gereken detaylar. Böyle gel. Şimdi şuna bakıyoruz. Sağ granajımıza bakıyoruz. Şu üstlere bakıyoruz. Şu üstümüze bakıyoruz. Yani şuraya bakıyoruz. Bu granajda işte tırnaklar var arkadaşlar. Kırık bunun tırnaklar. Ee, bundaki tırnaklar sağlam değil. Gelelim e, bu tarafa devam edelim. Şöyle bir şurayı çekmeni isterim. Çünkü şurası o, o, oturmuyormuş. Bakın görüyor musunuz şurayı? Evet, burası oturmamış. Burası oturmamış. Bu motorda e, geleceğim en son size hani tam böyle ne olduğunu anlatacağım. Mevzunun asıl sorunu, gerçek sorunu. Bunlar granajsal sorular ama bunun gerçek bir sorunu var arkadaşlar bu motorun. Ee, ondan dolayı birazdan oraya geliyoruz. Şuraları bir görelim. Buradayız. Şimdi burada demirimizde e, bazı izler var. Sıkıntı yok. Arka koruma demirimiz çok hasarlı değil. Şu arka koltuk e, alt Koltuk granajımızda bir sorun yok. Burada bir sıkıntı yok. Bu dişlerde sorun yok. Şunlarda sıkıntı yok. İçeride sıkıntı yok. Amortisörlerimizde sorun yok. E, motorumuzun suyunda sorun yok. Yağında sorun var. Motor yağ yakıyor arkadaşlar. Yağımız, yağ böyle yakarken motor herkes onu anlayamaz. Oradan arkadan duman atarak yağ yaktığını düşünürler. Öyle değil arkadaşlar. Tabii ki o da bir yağ yakma modelidir de kendini göstermeden yağ yakar motorlar. O da öyle siyah duman atmak zorunda değil. Yani böyle bir zorunluluğu yok motosikletin. O oradan siyah duman atmadan da motosiklet yağ yakar arkadaşlar. Motorun yağında sorun var, e, suyunda sorun yok. Motorun yağ yakma problemi var. Öncelikle bu problem büyük bir problem. Bunun yağ yakma problemini çözmemin bugün bugünkü bedeli arkadaşlar üç bin T L, sadece benim yan sanayi işçiliğimle dahil bir fiyattır. üç bin lira yan sanayi ile birlikte ben bunu yapıyorum şu anda. Ondan dolayı üç bin liralık bir masraf şu anda bunda gözüküyor kafadan. Kaç tane daha o diskinde değişmesi lazım tabii ki. O da değişmesi lazım. Tabii ki hasbelkader toplanmış bir motor. Bir sıkıntı yok. Şimdi şöyle şöyle gelelim. Evet, bunda bir sıkıntı yok. Dediğim gibi motorunda dediğim gibi sorunlar. Gel böyle, gel böyle, gel böyle. Şimdi şuna bir bakalım. Şuna bir bakalım. Şuraya bir bakalım. Şöyle bir devam edelim. Şöyle. Evet. Nasıl yıprandığını görüyorsunuz buraların. Şimdi buralar hemen hemen kronik gibi. Bunlar çok yıpranıyor. Hızlı yıpranıyor. Hızlı yıprandığı için arkadaşlar çok hızlı yıpranmasının nedeni şu. Üstünde devamlı bir şeyler koyuluyor. Bir şeyler ediliyor. Ee, orada da yıpranıyor. Güneş yanı hemen yanıyor falan. Ee, ondan dolayı bunlar böyle hasarlı. Bunlar boyanıp düzeltilebilir ya da değiştirebilir. Çok büyük masraf değil ama biz bunları tabii ki raporlarımıza yazmak zorundayız. Şimdi manetimizde çok büyük problem yok. Denge topuzlarımızda bir sorun yok. Aynalarımızda büyük problemler yok. E, aynalarımız orijinal bu arada. Fren sistemleri güzel çalışıyor. Bakımları yapılmış arkadaşlar. Ee, dediğim gibi elektrik tesisatına geçtik. Elektrik tesisatına bir bakalım dedik neler olmuş. Elektrik tesisatı üzerinde çok fazla bir oynama olmamış. Yani kendisinde bir sorun yok. Dışarıda bir sıkıntı yok. Çakmaklı çalışıyor kendinden. Gidonumuz düz. Gidonumuz düz arkadaşlar. Mesnetimiz, üst mes alt mesnetimiz sağlam. E, motor genel olarak aslında sağlam duruyor. Ama sağlam olmayan bir şey var. Şasede oynama var arkadaş. Düzeltilmiş motor. Şimdi bu gel böyle, gel böyle, şöyle gel. Bu motosikletimiz önden kaza yapıyor. Önden kaza yapıyor. Şu aralık, şu aralık öne birazcık kayıyor arkadaşlar. Bu aralıkta da e, bunu bir şekilde sistemleri var ve şase düzeltiyorlar arkadaşlar. Güzelce düzeltmişler. Evet, milimetrik düzeltmişler. Doğrudur. Ama alıcının bunu bilmeye hakkı var arkadaşlar. Ve biz de bunu raporlarımıza ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi kuryede kullanılmış kullanılmış bu beni artık ilgilendirmiyor. Çünkü artık şaside sorun var. Ama bu şasi düzelmiş mi? Düzelmiş. Olmuş mu? Olmuş. Ok gibi gidiyor arkadaşlar motor. Bir problem yok. Motosikletin dediğim gibi şasisini düzeltmişler. Granajları toparlamışlar. Sağını solunu biraz ellemişler. Bu arada arka lastik komple bitik. Bazı hasarlarını yapamamışlar, bırakmışlar. Bence arka lastiğin hemen değişmesi gerekiyor. Ee, motosikletimiz şöyle baktığımızda çalışmayan bir aksam yok. Motor arıza ışığı yanmıyor. kırk üç binde olan bir motor için Motor ya, motorda yağ yakma durumu e, oluşabilir. Yağ yakma durumu oluşur ama e, şöyle aslında oluşmaz. Güzel zamanında yağ değişimi. Ben iki binde bir yağ değişimi öneriyorum herkese. iki binde bir yağınızı değişirseniz motor kırk üç bine gideceğine e, yüz binde gider. Yani sen onu yazıyorlar oraya beş bin. beş bin ne abi? bir litre yağ yok içinde. sekiz yüz gram yağ var lan bunda. beş bin ne ya? beş bin. Arabayla beş bin yapın abi. Arabayla on bin yazıyorlar ya, beş bin'e değişin abi o yağ. <laughs> Arabanın motoru uzun gitsin istiyorsan sana nasıl su ihtiyacın varsa onun da yağ ihtiyacı var. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Şimdi arka lastiği de söyledim. Arka lastikte de sıkıntı var. Arka lastikteki sıkıntı da hemen değişmesi gerekiyor. Alır almaz ilk iş lastik değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi genel olarak baktık, ettik, konuştuk. Ee, dediğim gibi motorun e, bazı sorunları var. Evet, e, bunları biz raporlarımıza ekledik. Bugünlük beraber P C X yüz ellinin eksperini yaptık arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bize destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Analiz Eksper'den bugün bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.